Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar Life is Strange Episode dört beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde neler olacak? Çok fazla olay var, çok fazla soru var ve hepsinin cevabını bu bölümde arayacağız. Nasıl olacak, ne bitecek ben de bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuzdur umarım. Bilenler için de spoiler vermeyin diyelim ve devam edelim. Frank ile görüşeceğiz. Bundan önceki bölümde zaten biliyorsunuz kavga mavga falan oldu. Frank ile görüştü e, Chloe. Para teklif etmiş galiba. Para vereceğim zaman her zaman görünür o falan dedi. Hmm. Gezdiğimiz yere mi geldik ilk bölümde? Abi balinalar falan hiç mi devlet toplamayacak mı bunlar? Böyle kalacak mı? Belediye ne, neye bakıyor yani? Kaç gündür böyle yani. Yazık değil midir? Ki bir yerden sonra kokmaya falan da başlayacak bu olay.
God, I hate seeing those poor whales like that.
Illuminati! Her yerde Illuminati var ya.
Me too.
Allah Allah.
I just think of their families in the ocean.
Ya şu yapımcı Square Enix yani şunlardan bir şey almadan yapamadınız mı oyunu?
It really makes me sad. I hope an asshole is gonna help us find Rachel.
İlla ki para verip soktular mı yani şunu içeri, oyunun içine?
You know what would be great? If I still had a gun.
Plus, the chance for gunplay would just about even the odds here.
Şarkılarda bunlar, oyunlarda bunlar, daha her yere girdiler abicim.
Frank would scare better. He's a pussy. Besides, if I take him out, you can just rewind.
Chloe, do not count on my rewind.
Evet.
Seriously. After
Bir sıkıntı olursa Chloe diyor ki e, korkma diyor. Bir şeyler yapacak galiba çünkü Chloe. E, eğer bir şey olursa geri sararsın falan dedi. Max de sen buna hiç böyle e, benim bu yeteneğimi e, rahatlama diyor. Bu yeteneğim var diye e, istediğini yapma diyor. Çünkü bazen oluyor biliyorsunuz. Kate'deki gibi geri sarma olayı yoktu. Öyle bir durum olabilir ihtimalinden bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Tabii Chloe de bakalım dinleyecek mi bizi?
Kate, I feel like every time I do, it might be the last.
Evet.
There's no way we could have guessed this is what would happen to us one day.
Ben her bu yeteneğimi yaptığımda geri sardığımda sanki sonmuş gibi hissediyorum.
I'm not looking forward to the day when we can just go on a road trip to Portland.
O yüzden dikkatli olmakta fayda var diyor.
Fuck yeah. You, me, and Rachel.
Absolutely.
Evet, başka bir yere gitmekte fayda var.
So let's play this cool, okay?
Bir isim söylediler.
Just talk to Frank, see if you get that code for the Portland.
You, me and Rachel dedi. Rachel'ı bulacağız mı? Daha ölüp ölmediğini de bilmiyoruz gerçi değil mi?
That's all.
Kayıp sadece.
Got it. No dicking around.
Nerede, ne yapıyor?
Let's go.
Balinanın şeyinde, midesinde olabilir mi acaba? <laughs> Şaka. Araba çok şekil. dört yüz dolarlık araba. Burada da bu kadar ucuz olsa be arabayı herkes kullansa ama İstanbul trafiği zaten tıkalı. Herkes de araba olsa zaten bitmişiz yani. Olmasın. Otobüsler bile ilerleyemez hale gelir. Çöp kutusunda ne arıyoruz? Araba şekil. Şu arabayı bana beleşe verin ya. Ben bunu tamir ederim. Oo, şeye benziyor bu bildiğin. Buick'a benziyor. Ama arka kısmı falan. Çöp kutusunda ne var? Ha, çöp kutusu değilmiş bu. Kağıda bakacağız.
There might not be any Panda States by Saturday.
Ne? Başka? <coughs> İlk episodun ilk bölümü yadıma, aklıma geldi birden.
Just come on.
Ormanlıkta falan filan. Oo evet, yukarı baktık. Yukarıda bir olay mı var? Yok.
Bisiklet durağı. Bu ne?
Aw, oh, poor little beach ball.
Beach ball. Topmuş. Window'da ne var ya? Window falan.
Frank doesn't need tinted windows when they're this dirty.
<laughs> Kapalı e, şeylere hiç ihtiyacı yok, aynalara bu kadar kirliyken dedi. O kadar mı kirliymiş bu? Ha, burada mı konuşacağız? Hadi Chloe. Dalalım. Aa, dışarıda birkaç yer daha baksaydım ya. Neyse, sağlık olsun. Aa, fotoğraf falan olayı var değil mi? Aa, abi ben bir sürü fotoğraflar kaçırdım gerçekten.
Oh, look. No wonder twins.
Nathan'ın odasında da belki vardı.
You should have come alone.
Tek başına gelmeliydin.
She's my partner.
Bu benim partnerim. Partnerim.
Yeah, or bodyguard. So let's get to business.
Bodyguard, koruma. Bu sanki hayvanlaşmış.
Where's my fucking money?
I... I don't have the money.
Aa, para yok.
Yet.
Şimdilik yok.
Oh, really? Then why did you text me that you did?
O zaman niye bana yazdın param varmış gibi?
Because I wanted to tell you in person.
Oh, I'm truly touched, Chloe.
Sadece konuşmak istedim.
Now why are you losers really here?
Evet, şimdi nerede, neden buradasınız?
We just want to ask you some questions.
Birkaç soru sormak için buradayız.
You have some serious lady balls.
Sen bayağı kahramansın, güçlüsün, ciddisin.
No.
Korkak değilsin anlamında. Yani şey büyütmüş gelmişsin dedi.
Jesus, okay, okay.
Hadi sorun.
But I'm not getting you high.
Ama çok yüksekler, yani istediğin cevaplar vermem diyor.
Frank, we're not here to get high.
No, you don't look like the type. Not like Chloe here.
Ah.
So what do you hardy boys want?
Ne istiyorsunuz dedi.
Just the names of some of your clients.
Oh, is that all? Oh, <laughs> well, why didn't you just tell me?
Birkaç müşterinin ismini öğrenmek istiyoruz dedi.
How about I just give you the keys to my R V while I'm...
<laughs> Ben anahtarı, arabanın anahtarını verin falan dedik. You don't get it, help or else. You already did. Ha, I'm sorry. Anlamıyor musun diyeceğiz.
You don't get it, man. This is for a good cause.
No, man, I do not get it.
Sen anlama. Ya
Especially from a weirdo like you. You know, I hate the way you talk to me like you, like you know more than I do.
ya bunu da söylesek zaman geri sarabiliyoruz.
No, no, I'm not. I...
Rachel'ı geri getireceğiz diye.
Christ, I hate you, Blackwell shits. You expect everything for free.
Oo. Oo.
You're not getting any handouts from me. I work for a living, you understand?
Yes, Frank. Without those Blackwell shits as customers, you wouldn't have any work at all. Dude, you're a drug dealer.
Bayağı ağır konuşuyor.
You snobby whores. Don't come into my home and judge me. That's why I go to church. And you want
Benim evime gelip beni böyle eleştiremezsiniz dedi.
something from me? How about a blade up the ass, huh?
Calm down, Frank. Let's just talk.
Do not ever tell me what to do.
Oo, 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 sakin ol. Benim ne yapacağımı bana söylemeyin dedi. Ne yapıyor abicim, yine mi bu silah?
Get off me!
Abo, köpeği de geldi, Chloe yapıştı. Bu ne ya? Evet, başka şey soracağız o zaman. Hızlansın artık şu ya. Evet, tamam. Dur bir fotoğraf falan bulmaya çalışacağım ben. Sonra gelirim.
Behold, Frank's beer garden.
O, o cevap vermeyeceğiz. Çok sinirlendi gördüğünüz gibi. İnanılmaz sinirlendi. Garbage. Çöp.
Take the trash out sometime, dude.
Look. Masası var.
This is where Frank ponders his existence and gets drunk.
Evet, manzaraya bakar içtiği yer. Köpek maması.
Oh, fresh meat. So Pompidou must be okay. Good dog.
Taze et dedi. Demek ki köpek iyi durumda. Fotoğraf çekilecek bir nokta yok sanırsam.
It blows my mind that I was... Good thing there are no actual cops around to bust us.
Whale. Ha, şimdi var. Evet, bir tane fotoğraf bulduk. O odada da çekecektik ama unuttuk işte ya. Başka? Whale, whale, whale. Her yer whale. Look.
Those beached whales look so old, but still so majestic.
Bayağı büyükler ya. Fotoğraf kaptık. Başka bir olay yoktur zaten burada. Şimdi konuşalım.
Listen, Chloe. I can tell you for a fact that this will not go well.
Niye geçemiyoruz ya? İyi gitmeyecek dedi.
Max, I should have known you'd be kind and rewind.
Konuşmasak mı falan diyor.
So tell me exactly what I need to do here.
Uh, be careful. Watch your mouth. Evet. Konuşmalarına dikkat et dedik.
Please watch your mouth. You have no social skills here, and you will piss off Frank immediately.
You kind of love this, don't you?
Evet, çok ani kendinden geçecek dedi.
Fine, I'll try being like you for a change. Or how you used to be.
Sadece senin gibi olmaya çalışacağım dedi. Hadi buralar, buralar geçelim.
I... I don't have the money.
Aha, param yok.
Yet.
Tamam. Şimdi geldik. Ee, no fight. No fight. Close your door. Kapıyı niye kapat diyeyiz ki? Acaba köpek çıkmasın diye mi? Deneyelim abi.
Frank, uh, your dog is kind of scary.
Köpeğin biraz korkutucu.
Could you please close the R V door?
Kapıyı kapatabilir misin?
You aim your gun at me, but you're scared of my dog? That figures.
Bana silah çekiyorsunuz ve benim köpeğimden mi korkuyorsunuz dedi. Kapat, iyi olacak vallahi. Nasıl kilitledi o eliyle böyle. Şimdi, şimdi konuşalım.
Okay, there, you're safe. Now, what do you want?
<clears throat> Şimdi güvendesin, ne istiyorsun?
Just the names of some of your clients.
Evet.
Oh, is that all? Oh, <laughs> well, why didn't you just tell me? How about I just give you the...
Evet, tamam. Help or else you already did. Uh, I'm sorry diyemeyiz. Help or else diyelim.
Help us. Or else.
Are you actually threatening me again, little girl?
Evet, beni tehdit mi ediyorsun dedi.
No, no, I'm not. I... I...
Oh, Christ, I hate you, Blackwell shit.
Ya yine aynı şeye geldik.
You expect everything for free. You're not getting any handouts from me.
Yes, Frank, without those Blackwell shits as customers, you wouldn't have any work at all.
Ya bir sakin ol. Hani sen bizim gibi davranacaktın.
You snobby whores.
Şimdi yine boğazımıza gelecek evi.
Don't come into my home and judge me. That...
Down.
Frank. Let's just talk.
Not ever tell me what to do.
Evet. Artık köpek yok ama en azından. Silah çekecek şimdi yine. Hey.
Whoa!
Bak işte.
Chloe!
Get off of me!
Motherfucker!
Ya işte ayağına geldi.
God! You actually shot me. I wasn't gonna hurt you. Oh, this fucking hurts.
Ben sana hiçbir şey yapmayacaktım. Sen ise bana sıktın dedi.
Oh, it hurts.
Chloe! You shot him.
Vurdun.
I know.
Biliyorum.
You're both fucking crazy. What do you want?
Ne istiyorsun?
We, we just want the code for your account book. Now!
You're fine, whatever. Just, just put the goddamn gun down.
<laughs> Silahı çıkartamam dedi.
You already shot me, all right? There.
Ah.
Now leave me alone, all right? Just, just get out of my life.
Şimdi bırakın beni.
Do you want us to call an ambulance or...
Hayatımdan çıkın gidin. Hastane hastane aramamızı istiyor musun?
No, thanks.
Hayır.
You know what? I'll manage somehow without the police.
Bir şekilde kendim halledeceğim polisler olmadan.
Oh, right.
Let's bounce.
Hallettik ama hiç iyi yolda olmadı bu olay ya. Başka yolu var mıdır acaba? Gerçi iyileşecek ayağı da, neyse. Geri sarmanın bir anlamı yok.
This could have gone way worse, but Frank might be more dangerous to Chloe now.
Gidelim. Çok daha iyi kötü bitebilir diyor bence de.
Yes, Max, you can change all this if you want.
Ha, değiştirebilirsin istersen dedi. Acaba? Bir deneyelim, bir deneyelim. Neler değişecek? Zaten çok fazla bir seçenek yok. Özür dilerim falan mı diyeceğiz? O zaman da bize bilgi vermeyecek ki o adam da. Ha, şurada dur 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 çok gittin. Ne yaptın? Ne oluyor? Şu an anlamıyorum ne olduğunu. Evet, kan içinde kaldık. Ha, en başa döndü be. Çok başa gitti. Neyse sarabileceğiz. Hemen hadi hadi gel gel gel. Tok tok tok. Biz kapı çalıyoruz Chloe ile konuşmadan. Hadi bakalım. <clears throat>
Listen, Chloe.
Bir de anahtarını verdik falan. Onu mu denesek acaba? Hadi hızlıca hadi hadi. Konuşmaya gel. Close the door.
Frank.
You ain't
Evet, kapıyı kapat. Köpek çıkmasın.
there, you're safe.
Şimdi
Just the name.
Oh, is...
uh, I'm sorry desek ne değişecek? Diyelim.
Listen, Frank. I'm sorry to be such a nuisance, but this is important.
Çok önemli.
Yeah, yeah, everything's important these days. But I can tell you're not bullshitting me.
Bugünler her şey önemli. Tabi tabi.
There's no time for that, Frank. I, I just need a little bit of information.
Sadece küçük bir bilgi istiyorum.
Yeah, yeah, well, it always starts with just a little.
<laughs> Her şey küçükle başlar.
And Chloe here knows all about that, don't you?
Come on, Frank. This isn't about me now.
Yeah, right, okay.
Hadi Rachel'ın ismini ver.
Both of you are giving me a headache. No deal.
Frank, we didn't come here to fight.
Kavga için gelmedik.
This is so much bigger than us.
Senin düşündüğünden çok daha büyük.
Oh, yeah, you didn't come here to fight.
Bizim düşündüğümüzden çok daha büyük.
A day after, you pulled a fucking gun on me.
I...
I am so sorry about that.
Özür dilerim. Silah tuttuğumuz için yüzünü.
It might be the dumbest thing I've ever done.
Hayatımda yaptığım en kötü berbat şey, berbat şeydi o.
And I've done a lot of dumb things this week.
Finally, I believe you.
Evet ve bu hafta çok berbat şeyler yaptım dedik.
But don't ever aim a gun at anybody unless you intend to kill.
Hiçbir zaman birisini öldürmeyeceksen de silah tutma dedi.
Although you don't look like you could kill a bug.
I, I try not to. And I never would have pulled the trigger.
Yani silah tuttum ama zaten öyle
I was just...
Dude, she was scared, all right?
sıkmazdım falan dedi.
You pulled your blade on me.
Çok çok korkuyor dedi.
We were all freaked out. Now we're all cool. Please?
Okay, we're cool for now.
Lütfen. Tamam, iyiyiz dedi.
But my dog isn't.
Süper.
And if you try any shit, he will bite your head off. He's done it before.
We're only here to talk. I wouldn't mess with your dog.
Sadece konuşmak için geldi. Köpeğinle uğraşmayacağız falan.
Shit, you wouldn't have time.
Hadi.
You like dogs?
Severiz tabi. I love dogs. Pompidou is cute. Gave dog a bone. I love dogs.
I love dogs.
Evet, köpekler çok seviyorum.
Period. I, I wish I had one trained as well as yours.
Yeah, he had a bad trainer before.
Benim de sen kadar güzel eğitimli köpeğim olsun isterdim.
Real bad. But he's dead now. And I trained Pompidou how to be my friend.
Ben şimdi kendimce eğitiyorum.
That's very cool, Frank.
Bundan önce bayağı kötüydü durumu eğitim konusunda.
Your dog is lucky you came along.
Şimdi benim dinliyor falan. İ- iyi bir durum.
Maybe we can focus on rescuing Rachel now?
<clears throat> Evet.
Rachel?
Rachel. Ay işte konuya geldik.
Is that why you're really here?
Rachel için buradasınız dedi.
Yes, we're so close to finding her now, Frank.
Rachel bulmak için çok yaklaştık.
We need all the help we can get now, especially from you.
O yüzden senden gelebilecek bütün yardımlara ihtiyacımız var.
You and Chloe do not know Rachel like I did, and I couldn't even help her.
Siz tanımıyordunuz dedi benim tanıdığım kadar Rachel ama.
You're in way over your heads. Why don't you just go play in your clubhouse?
<laughs> Başınızın üstüne zıplıyorsunuz diyor yani çok yüksek. Rachel's letter, what are you hiding? Bracelet, Rachel's photo diyelim. Fotoğrafı.
Rachel said she gave you one of her favorite photos. That proves how much she cares.
Evet, sana fotoğrafını verdi.
And you care. That's why you have to help.
Yardım etmez.
How the hell did you know about that photo?
Nereden biliyorsun diyor fotoğraf hakkında.
That's my favorite picture of her.
Bizim beraberliğimizin en iyi fotoğrafı.
I can look at it any time and she'll always be there for me. I can't stand not knowing where she is. Not hearing her voice or her laugh anymore.
Onun sesini duyamamak, onu görememek, komikliğini, güldüğünü duyamamak çok üzücü dedi.
We can change all that. It's up to you.
Her şeyi değiştirebilir. Sadece sen bize yardım et, sana bağlı dedik şu anda.
Help us find her, Frank. Please. We really need your company.
Hadi yardım et artık sen de ya. Hadi bu kadar inat etme. Ver bilgileri. Sen de seviyorsun Rachel'ı.
Well, if there's a chance in hell you two dorks can find Rachel, yeah, I'll take it.
Rachel bulacak en ufak bir olay varsa ben buna yardım edeceğim dedi.
My dog isn't barking at you, so I guess that's a good sign.
Ve köpeğim de şu an havlıyor. Bu iyi bir şeye işaret olabilir dedi. Verdi. Süper ya. İyi oldu. Alın dedi. Vay. Silahı da verdi.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Yeah, thanks, Frank.
Seriously, gerçekten teşekkür ederim.
Seriously.
It's hard to take you characters seriously, but I want to. Good luck.
Siz ikiniz ciddiye almak çok zor ama ciddiye almak istiyorum. Başarılar dedi. Umarım buluruz ya. Süper oldu. Ayağını bacağını sıkmadan da hallettik <laughs> durumu. Kurtardık. Gayet de içim de şu anda rahat etti. Çünkü üzülüyorum ya. Her an bir şey olabilir. Şimdi bacağını sıktık diye bir an Rachel kurtaracağız. Geleceğiz. Frank'ın yanına gelecek. Sonra bir bakacağız. O da e, tekerlekli arabada oturuyor. İşte ayağına bir şey olmuş. Doktora gitmediği için yok. E, mikroplanmış. Kesmek zorunda kalmış falan. Uydururlar yani böyle. O yüzden öyle bir şey olmasın diye bunu denemek istedim ve denediğime de hiç pişman değilim şu anda. İyi ki denemişim. İyi oldu, süper oldu, güzel oldu. Vallahi bravo. Müzik, <clears throat> fotoğraflar, telefon. Bir sürü şey bulduk. Rachel'da fotoğrafları. Frank'ın. Vallahi geldik evine.
Chloe, are you okay?
İyi misin?
I'm glad things worked out okay with Frank.
Her şey Frank'le güzel gittiği için mutluyum dedi.
It's nice to have one less enemy in Arcadia Bay.
Bir tane daha düşmanımız azalması güzel oldu. Bence de iyi oldu. Hele Frank, yani Frank'le aramızı iyi tutmakta fayda var. Çünkü Frank çok işe yarayabilir.
I better focus on this board and start tying these clues together.
Hmm. Evet, Frank'ten mesaj. Hi Max, just uh, good luck search. Thanks. Sadece şey dedi, başarılar dilerim. Umarım her şey yolunda gider, her şey iyi olur ve bulursunuz Rachel falan diye. Why Chloe digs you, uh, stop my stop by later uh, if you both uh, want to party and good luck. Vay. Görüşelim falan dedi, parti marti isterseniz. Ve tekrardan size e, başarılar dedi. Vallahi Frank'le de kanka olduk yani. Investigate. Hmm, bu ne? Şimdi bulmamız mı lazım? üç tane olay bulacakmışız ama. Character by selecting. Ha.
Thanks to David's own investigation, I should be able to find out what Nathan did during the party's meet.
Hmm, böyle nasıl bulacağız ki biz? Ee, look desek.
At least David was finally going after the right suspect.
Bu değil. Rachel'la bir bağlantısı olacağını zannetmiyorum. Ee, license plate picture. Select diyelim. Combine yapmamız lazım. üç tane olay ve doğru yaptığımız zaman e, bulacağız o olayı. Select. Deneyeceğiz sadece. Bu değil tabii ki de. Başka ne var? Ee, select. Ne kadar saçma şeyler seçtim.
Looks like this isn't the right combination.
Right combination olduğunu nereden anlayacağız şimdi? Hmm.
Frank's Clue. Investigate. Abi ben deneme yanılma yöntemi olacak falan zannettim ama.
Let's look at Frank's drug deals during the night of the party.
Buradan da seçelim. Tamam. Bu var. Account book tabii ki de bunu alacağız. Bu lazım. Letter'lar değil. Ha, letter'ın biri çok önemliydi aslında. Şunu alalım.
This makes no sense, Max.
Ha, hiçbir işe yaramıyor dedi. Ne alaka? Ee, şimdi Nathan'la şeyler var. Oo.
I have to analyze Nathan's messages.
Evet. Telefon tabii ki de.
What could help me unlock this phone?
Bunu da alalım. Bu ne? Kart ne işe yarıyor acaba? Ha, bu dark olayı da lazım. Bir de kartı mı alalım? Bir de kartı alsak.
<laughs> Looks like this is not relevant at all.
Allah Allah. Vallahi sanırsam böyle bütün bilgiler alıp gideceğiz. Sonra partide bunlar lazım olduğu zaman mı kullanacağız? O da çok saçma ama yani bizi birazcık şansa mı bırakıyorlar desem, ne desem, öyle bir şey mi oluyor? Konuşalım.
Hey, Max, see if you can put together all those Rubik's clues.
Aa.
Just holla if you need any info while I go online to make sure we haven't missed anything.
Hmm. Şimdi bak bütün her şeyi bir öğren falan dedi ama oradan kendin bir seç dedi. Seçtik biz yani. Ama doğru mu yanlış mı onu nasıl anlayacağım ben şimdi? Ee, geri seçmek için mouse'un ortadaki tuşuna baksanız, e, tıklarsanız geri her şeyi bırakıyor ve tekrardan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir kere seçip sonra değiştiremiyoruz falan diye düşünmeyin. Değiştirebiliyoruz. Lap, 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 laptop.
Chloe's on a roll to find more clues about Rachel now.
Laptop ne alaka?
We've printed everything we need.
Her şeyi çıkar, çıktısını aldık falan.
Now it's time to focus on the big board.
Hmm, Big board. Tamam da big board, big board.
Max, I know we can snap all these pieces together.
Her şeyi birleştirip bir e, şeye varabiliriz, bir noktaya varabiliriz dedi.
Roger that. I'm gonna study the board and try to connect all these dots.
Ha, yanlış olunca olmuyor. Tamam. Güzel. Ama bunu e, kaybedecek zamanımız yok arkadaşlar. Bunu e, bir sonraki bölümde deneme e, yöntemiyle, deneme yanılma yöntemiyle yapalım. Böylece hallederiz. Çünkü şimdi e, üçlü set var orada. Ve on tane evrak var. on mu sekiz tane mi ne evrak toplayacağız. Onların hepsi çok zaman alacak. O yüzden onu bir sonraki bölümde yapacağız. Sanırsam bir sonraki bölümde de e, dördüncü epizod bitecekmiş gibi hissediyorum. Bitmezse de yine devam ederiz ama bakalım hayırlısıyla. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir sonraki harika videolarda ya da Life is Strange'in devam videolarında görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.